Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim ve şimdi yapacağım açılımda da aklındaki kişiyle senin duyguların aynı mı diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlar. Ee, tabii ki bu arada sizler de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı da lütfen unutmayınız. Ee, bu şekilde aramızdaki dengeyi koruyup kollamış olalım. Her zaman söylüyorum, emeğe saygımız var. Ee, o yüzden de e, burada da aynı durumu gözetmemiz gerekiyor. İnşallah sizin de kendi güncel hayatlarınızdaki hiçbir emeğiniz boşa çıkmasın benim değerli arkadaşlarım. Ee, bunun dışında videoların altında süper teşekkür bölümü var. Oradan da bana dilediğiniz şekilde katkılarda bulunabilirsiniz. Ee, şimdiden de her birinize sonsuz teşekkürler ediyorum arkadaşlarım. Ee, sağ olun, var olun. Ve mesajımızla şöyle bir başlayalım. Kabuğunu kır mesajı geldi. Şöyle söylüyor. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi. Olduğun kişi ol, hem kendine hem dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi diyor arkadaşım. Evet. Peki, e tabii ki arkadaşlar, yani kendimiz olalım değil mi? Kendisi olmak, bir insanın kendisi olması kadar güzel bir şey yok. Özgünlük en güzel şey. Ee, yani bu şeklimizde kendimizi ortaya koyalım. İsteyen bizi bu şeklimizde beğenir, isteyen beğenmez. Çok da sorun değil yani arkadaşlar, değil mi? Biz kendimiz gibi olmaktan asla vazgeçmeyelim. Peki, şimdi öncelikle aranızdaki ilişkide nasıl bir durum var şu an? İkiniz arasında nasıl bir durum var? Bir bakalım mı? Evet, Kalif kartı geldi arkadaşlar. Yüz yüze gelmek istiyor olabilir her iki tarafta. Yüz yüze gelmek, bir şeyleri konuşmak, açık açık konuşmak. Bunun en doğrusu olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Evet, temiz hesaplaşmalar var burada. E, aklınızdaki kişi gününü gün eden biri olabilir arkadaşlar. Ee, belki bununla ilgili bir takım konuşmalar gündeme gelecek olabilir yani. Ee, ilişkiye bağlanamama sebepleri olabilir. İşte belki şu anda bir ilişki düşünmediğini söylemek olabilir. Ee, yani bu olabilir ya da bunun dışında farklı konularla ilgili de yüz yüze geleceksiniz gibi gözüküyor. Ve açık konuşacağınız, e, bir takım hesaplaşmalara gireceğiniz bir görüşme olacak gibi gözüküyor. Peki, hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz. Burası eril taraf, burası dişil taraf olacak arkadaşlar. Tamamıyla aklınızdaki kişinin cinsiyetine göre alın. Şöyle kapayarak mı gideyim? Kapayım. Evet, duygular diyelim öncelikle. Duygular. Sizin duygularınız.
Düşünceler, sizin düşünceleriniz ve eylem. Evet. Arkadaşlar bu videoları izlerken tamamıyla aklınızdaki kişinin cinsiyetine göre izleyeceksiniz. Aslında bunu ara ara açıklıyorum. Ya da tarot videoları izliyorsanız bunu biliyor olmanız lazım. Ama hala daha mesela yorumlarda yazıyorsunuz. İşte ben erkeğim. İyi de burada bayanlardan mı sadece söz ediyorsunuz şeklinde yorumlar geliyor böyle sistemvari. Sonuçta burada daha çok bayanlar bizi izlediği için onları söylüyoruz ama sonuçta tabii ki erkek izleyenlerimiz de var. Onlar da aklındaki kişiye göre alacaklar. Yani herkes aklındaki kişinin cinsiyetine göre lütfen alsın. Bunu da tekrar bir açıklığa kavuşturmuş olalım. <clears throat> Evet, bakalım duygular karşılıklı mı arkadaşlar? <clears throat> Sizde durumlar nedir? Karşınızdaki kişide durumlar nedir? Buna bir bakalım. Evet. Önce aklınızdaki kişiyle bir başlayalım diyorum ben. Şöyle bir alalım. Evet, sizi çok fazla stalkluyor arkadaşlar. Burada kılıç e, prensiyle bunu, prensiyle bunu verdi. E, yoğun bir merak var size karşı. E, ve sizi gözlemliyor. Evet, gözlemliyor. Ve sizi gözlemlediğinde gerçekten çok fazla etkileniyor. Bakın güneş kartını verdi. E, ve duygularında e, daha umutlu bir hale geliyor. <clears throat> Her ikinizin iyi bir şansa sahip olabileceği, gerçekten onun hayatını aydınlatan bir güneş olduğunuzu e, ya da e, gerçekten de çok böyle gösterişli, çok pırıl pırıl parlayan, çok olumlu, çok pozitif biri gibi de görüyor olabilir. Böyle bir algısı oluşuyor sizinle ilgili, sizi gözlemlediğinde, size baktığında. Ve dolayısıyla bu durum aslında onu motive ediyor arkadaşlar. Bu motivasyon da nedir biliyor musunuz? Sizde karar kılmak, aslında sizinle ilgili olarak ne kadar doğru bir seçim yaptığının bilincine varmak ve hatta bunun ötesinde, bu seçimin ötesinde çalışmak, üretmek, sıkı çalışmak, sizin karşınıza iyi bir işle, iyi bir itibarla, iyi bir sosyal statüyle çıkmak ve keza aynı şekilde ilişki içinde çabalamak bu kişi için Açığa çıkan duygular. Bunun dışında kişi size baktığında sizden ilham alıyor arkadaşlar. Sizin motivasyonunuz olabilir bu. Sizin enerjiniz olabilir, görüntünüz olabilir. Sizden bir ilham aldığını söylüyor. Ve aynı zamanda da bazı konularda çok daha olgun, çok daha e, sağduyulu bir çizgiye geldiğini düşünüyor sizinle ilgili duygularda. E, ve burada sanat ve edebiyatta başarı dedi arkadaşlar. Siz bu alanlarda başarılı olabilirsiniz. E, ya da bu kişi bu alanlarda başarı e, kazanmış ya da bunlara ilgisi olan biri olabilir. Biraz bu konularla alakalı da e, size kendini göstermek istiyor olabilir. Yani <clears throat> işimde, sanatımda, kariyerimde iyi bir yere geleyim e, ve kendimi ona daha fazla göstereyim duygusu da bu kişide var. E, ve burada Turan karakterini verdi arkadaşlar. E, ve tabii ki bu e, kişi e, sizi bir prenses gibi hissettirebilir. E, böyle bir niyeti de var. E, ya da işte aklınızdaki kişiye göre sizi bir kral gibi, bir prens gibi hissettirebilir. E, ve bu manada <clears throat> fırsatları değerlendirmek istiyor arkadaşlar. E, duygularda e, hayallerden sıyrılıp biraz daha gerçekçi davranması gerektiğinin farkında. Biraz daha somut adımlar atıp e, size yaşattığı hayal kırıklıklarını ortadan kaldırmak istiyor. Ve diyor ki ben onunla ilgili fırsatların çoğunu kaçırdım. Ama artık diyorum ki bu fırsatları kaçırmayayım ve onunla buluşmak istiyorum diyor. Burada özellikle bir buluşma fırsatı kaçtıysa arkadaşlar ya da işte bu kişinin size kendinizi çok iyi hissettirdiği, burada dediği gibi bir kral, kraliçe gibi, bir prens, prenses gibi hissettirdiği durumları hiç olmadıysa kişi aslında size bunu hissettirmeye çalışacak. Yani sevgisini hissettirmeye çalışacak. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bana diyor aşk duygusunu yaşatan biri. Ben de aşk, aşık olmayı, aşkı yaşamayı seven biriyim, hissetmeyi seven biriyim. Ve kesinlikle ona kendini çok özel hissettirmek istiyorum diyor arkadaşlar. Peki sizde durum neymiş bakalım? Sizin duygularınızda ne var? Evet, siz bu insandan uzaklaşmış ya da ayrılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Kılıç altılısını verdi. Bir kaçış içinde olabilirsiniz bu kişiden. Bir taşınma durumu içinde olabilirsiniz. Siz diyorsunuz ki birazcık huzur aldım yani. Bu kişiden uzak kalmam bana rahat bir nefes aldırdı. Yeni bir başlangıç var hayatımda diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sorumluluk ve uyum sağlama sizin için önemli. Ee, bu kişi eğer bunları size vermediyse siz bundan dolayı uzak kalmanızın size yaradığını düşünüyorsunuz. Ee, bu ayrılığın, uzaklığın iyi geldiğini düşünüyorsunuz ve bazı ekonomik problemleriniz olabilir. Bunlar için bazı çözüm yolları arıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve bir kısmınız da bu insanla ilgili uzaklığa, mesafeye de sabrediyor olabilir yani. Ayrılığa sabrediyor olabilir. Daha çok kendi hayatınızda bir şeyleri düzeltmek ve uyumlamak istiyorsunuz gibi gözüküyor. Ee, bunun dışında sizin duygularınızda Sağlam bir yuva içinde olmak var arkadaşlar. Dağılan bir yuvaysa bunu tekrar toparlamak ya da kurulacak, inşa edilecek bir ev. Aynı çatı altında olmak ve bir takım fırsatlı, fırsatları yakalamak var. Siz aile olmak istiyorsunuz bu kişiyle, çok net çıktı. Hayatın güzel anlarını onunla yaşamak, tatminkar, ruhsal doyuma ulaştığınız, huzura kavuştuğunuz bir ilişki. Ve siz diyorsunuz ki aslında aradığımı e, bulduğum biri. Yeter ki sorumluluklarını yerine getirsin. Yeter ki bu ayrılık ona bir şeyler öğretsin. E, Ben onunla yine olmaya varım. E, Çünkü benim ruhumu doyuran kişi o. E, Ve ben onunla yeni bir başlangıç yapmaya da hazırım diyorsunuz arkadaşlar. E, Bu şekilde geldi. Ve duygularda evet bir karmaşa kesinlikle var. Bu kişiyle de düşünce ayrılıkları içinde olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Bu kişiyle rekabet e, gücünüzün farkına varıp artık ben de onunla mücadele edeceğim. Her şeyi onun oluruna ya da her şeyi onun keyfine ve isteğine bırakmayacağım diyor olabilirsiniz. Bunun bazı kilitleri, bazı kapıları açabileceğini düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, ve bu bağlamda bazılarınız aileden, arkadaşlardan yardım görüyor olabilir. Yalnızlığınızı aile ve arkadaşlarla gidermeye çalışıyor olabilirsiniz. E, ve bu anlamda da belli bir oranda e, içinizdeki o kargaşalardan kurtulup e, nefes almaya çalışıyor olabilirsiniz. Peki karşınızdaki insanın, aklınızdaki kişinin yani eril tarafın düşünceleri neymiş bir bakalım. <clears throat> Düşünceler. Evet. Evet, şimdi düşüncelerinde bu kişi gerçekten de aşkın değerini bilmeyen biri olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani e, karşımdaki insan diyor bana aslında yapılabilecek pek çok şeyi yaptı. Pek çok fedakarlığı yaptı. Duygu desen duygu, ödün desen ödün. E, işte farklı şeyler. Her anlamda yapacağını yaptı. E, ama diyor ki ben aşkın kıymetini bilmedim. Yani sadakat e, yapamadığım, ilgili olamadım, duygusal olmadım. Belki ailevi konulara sıcak bakmadım. Hak ve hukukunu kesinlikle e, ona teslim edemedim. Kişi bunun son derece farkında arkadaşlar. Dolayısıyla burada ben bu kişide bir bakış açısı değişikliği olduğunu söyleyebilirim. Yani aşkın değerini bilen bir noktaya gelmiş ya da bunu gelmek istiyor arkadaşlar. Fakat yine de bir takım sıkıntılı durumları var bu insanın. Yani bu insanın burada olduğu gibi elini kolunu ayağını bağlayan maddiyatı olabilir, bulunduğu şartlar olabilir, aile olabilir, bir takım engelleri var. Bu engellerden dolayı ben aslında bu aşkın kıymetini bilemiyorum diyor. Tabii kendi psikolojik engelleri, zihinsel engelleri de olabilir. Ama ne olursa olsun bunları ortadan kaldırmak istiyor mu? Kesinlikle istiyor. Çünkü size karşı yoğun bir tutkusunun olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Yakut kartında aslında Yoğun bir aşkın yanında karşılıklı bir aşk ve tutku da vardır. Dolayısıyla kişi aranızda bir yoğun bir aşkın olduğunu, sevginin olduğunu ve en önemlisi de bunun karşılıklı olduğunu söylüyor. Ve diyor ki her ne kadar ayrı olursak olalım, her ne kadar bazı konularda başarısız olmuş olalım, yine de ben ona karşı tutkumdan, arzumdan, sevgimden, aşkımdan hiçbir şey kaybetmedim diyor. Ve bana kalırsa belli bir dönemi kapatıp yepyeni bir dönemi açmak istiyor sizinle arkadaşlar. Bu yeni dönemde bir takım imkansızlıkların imkanlı hale getirildiği ve gerçekten de kişinin en sonunda aşkın değerini bildiği, sizin aşkınızın kıymetini anladığı, sizin kıymetinizi anladığı bir e, süreç e, olmak istiyor. Ve aynı zamanda da arkadaşlar uzun ömürlü bir ilişki istiyor bu kişi. Bu kişi için gerçekten e, kısa vadeli ilişkiler çözüm değil arkadaşlar. Kısa vadeli anı kurtarmak yeterli değil gibi gözüküyor. Belki her zaman böyleydi, belki şu anda böyle bir kafa yapısına girmiş olabilir. E, sizden uzaktayken çok yalnız hissediyor. Sevdiğim birini kaybettim. E, vicdan azabı çekiyorum diyor. Yoğun bir üzüntü ve uykusuzluk var. Ve aynı zamanda da diyor ki uzun bir e, dönem istiyorum onunla. Kısacası sizinle anı kurtarmak yerine gerçekten de uzun vadeli bir ilişki yaşamak istediğini söylüyor. Peki sizin duygularınız ne alemde, bir bakalım arkadaşlar. Evet, siz artık yüklerinizi e, kesinlikle bitirmek istiyorsunuz arkadaşlar. Yükler derken bu, bu insandan kaynaklanabilir ya da sizden de kaynaklanabilir. Hayatın yükleri, duygusal yükler hepsi bunun içindedir. Kesinlikle artık bunların bir sonu gelsin istiyorsunuz. Yani bir rahatlama, bir ferahlama e, olsun istiyorsunuz. E, biraz daha olaylara da, e, olgun bakış açısıyla bakmaya başlamış olabilirsiniz. E, ve diyorsunuz ki artık bu döktüğüm gözyaşları mutluluk gözyaşına dönüşsün. Artık düzenli bir hayata geçmek istiyorum diyorsunuz e, arkadaşlar. E, evliliğe sıcak bakmıyorsanız evliliğe sıcak bakar hale gelmiş olabilirsiniz. Düzenli bir hayat istiyorsunuz. E, aynı zamanda da bu kişinin size karşı hediyeler veren, cömert, e, zamanını, ilgisini, belki parasını, maddiyatını da e, veren biri olmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Ve destek istiyorsunuz her anlamda. Hem duygusal hem de maddi destek vardır burada. Ee, ve e, mutluluk e, istiyorsunuz. Evet, Selena kartında da bir mutluluk vardır arkadaşlar. E, siz geçmişteki üzüntüleri kesinlikle bırakıp mutlu anlar biriktirmek istiyorsunuz bu kişi, e, bu kişiyle alakalı. Ve küçük de olsa bir fırsat bekliyorsunuz. Evet, umulmadık bir fırsat, sizi bu insanı şaşırtmasını bekliyorsunuz. Küçük bir sürpriziyle, küçük bir adımıyla şaşırmak istiyorum ve o kadar şaşırayım ki artık e, üzülmeyi, gözyaşını bir tarafa bırakayım. Ben de bir şeylere umutla bakayım. E, bu insandan gelebilecek güzel bir hediye, güzel bir adım e, benim bakış açımı değiştirecek diyorsunuz. E, sizde de böyle bir beklenti var. Peki eylemlere bir bakalım arkadaşlar.
Bu kişinin size karşı eylemleri ne olabilir? Evet, maddi konularda sizin e, sizi rahatlatabilir arkadaşlar. Güzel bir kariyer, zenginlik, istikrarlı bir girişim. E, bu konuyla alakalı güzel bir şekilde karşınıza çıkabilir. Fakat e, burada aileden e, araya giren bir kişi olabilir. Burada özellikle anneyi verdi. E, anne ilişki istemeyebilir arkadaşlar. E, ve bu kişi iki insan arasında kalabilir yani. Bir tarafta annesi, bir tarafta siz. E, ya da aileden farklı bir kadın, kötü niyetli biri de olabilir yani. Üçüncü kişiler de olabilir. E, ama burada daha çok anneyi verdi. Bu iki kişi arasında kalabilir yani arkadaşlar. E, maalesef ki burada böyle bir durum verdi. E, maddiyat, statü konuları bunları aşacak gibi gözüküyor. E, yani başarısız olduğu konularla alakalı e, güzel girişimler e, elde edebilir. Bu kişi gerçekten başarılı, zengin, yüksek statülü bir insan olabilir. Bu anlamda size güzel bir e, kariyer, güzel bir maddiyat verebilir. Bunu söyleyeyim. Ve arkadaşlar e, bu kişi biraz böyle gelgitli bir ilişki yaşatabilir size. E, umutsuzluğa kapıldığı anlarda e, arkasını dönüp gitmek, belki uzaklaşmak, belki dikkatini sizden farklı yere kaydırmak, e, bazen hırslarını kaybetmek, ümitsizliğe çabuk düşmek, e, bu gibi durumları olabilir ama ne olursa olsun burada bir geri dönüş var ve ne olursa olsun burada sizde çapalanan, gerçekten de sizde e, karar kılan, sadakati devam eden biri olduğunu görüyorum. E, her ne kadar çabuk demoralize, demoralize olan biri olsa da, e, çabuk sıkılan, çabuk hırslarını kaybeden e, biri olsa da e, sizden tam anlamıyla emin olacak bu kişi ve size de aynı zamanda sadakat gösterecek. Bakın bunu da söyleyeyim yani. Ee, ve e, sizin onun gözündeki değeriniz artacak. Gerçekten de onun gözdesi olan, e, onun gözünde evlenebileceği e, kıvamda olan biri gibi olacaksınız. Ama dediğim gibi kişi çok çabuk demoralize olan biri arkadaşlar. Peki size bir bakalım. Evet, kız çocuğu kartıyla birlikte siz hayatınıza yeni başlangıçların e, ve belki de bu kişiyle de yeni başlangıç ve fırsatların peşinde olacaksınız gibi gözüküyor. E, kiminiz çocuk sahibi olmayı isteyebilir. E, ve kiminiz hayırsever, e, hayır işlerine, hayırseverlik e, işlerine girebilirsiniz. Merhamet duygularınız artıyor arkadaşlar. Kendinize, kendinize olan gücünüz artacak. Ve tabii ki de bir takım beklentileriniz e, artacak. Yeni başlangıçlar bu kişiyle ve hayatınızdaki diğer alanlarla ilgili yeni başlangıçlar gündeme gelebilir. Bunun dışında ortaklı işlere girebilirsiniz. Bu kişiyle de olabilir ya da kendiniz farklı insanlarla ortaklıklar yapabilirsiniz. Ama ne olursa olsun takdir gördüğünüz, kariyerinizde yükseldiğiniz, karlı yatırımlar yaptığınız, kiminiz için ünlendiğiniz, maddi kazanç elde ettiğiniz bir süreç açığa çıkacak. Fakat burada yine üçüncü kişileri verdi. Bakın hem bu kişinin tarafından hem sizin tarafınızdan araya giren bir üçüncü kişi, yani bir kadından bahsediyor burada.
Ee, bu insanlar aşka engel olabilir. Bu insanlar kafanızı karıştırabilir. Ee, çok konuşan ve ortalığı birbirine katan bir kadından bahsediyor burada. Ee, bunların kırıcı sözleri, bu kişinin kırıcı sözleri e, sizi ve ilişkiyi üzebilir arkadaşlar. Kiminiz için e, ortak e, çalıştığınız, işte işbirliği yaptığınız e, ya da mesleki ortaklık içinde olduğunuz biri de yapabilir bunu. Yani bir kıskançlık durumu da gündeme gelecek gibi gözüküyor. Ee, ve bunun dışında arkadaşlar uyumu amaçlayacaksınız siz. Hem karşınızdaki insanla hem hayatla ilgili konularda uyumlanmak için artık bir şeyler yapmam gerekiyor. Ee, evet, terslikler olabilir, kötü olaylar olabilir. Belki bunlar peş peşe gelecek, geldi. Ee, ama yine de güçlü olmalıyım, kendimi savunmalıyım ve uyumlanmalıyım diyeceksiniz. Bu bakış açısıyla birlikte değişimlere ayak uydurabilir. Yaptığınız işten zevk alabilir ve karşınızdaki insanla da keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Burada güzel bir yolculuk da gündeme geliyor arkadaşlar. Güzel bir tatil, güzel bir seyahat. Burada bir olumsuz durum, eleştiri. Biraz böyle insanları eleştirme durumunuz insanlarla aranızdaki dengeyi ve uyumu bozabilir. Bu da bir tehlike olarak burada karşımıza çıktı. Evet, inşallah hepiniz için her şeyin en güzeli ve en iyisi olsun benim güzel arkadaşlarım. Rumi'den de iki tane cümle alacağım. Evet, adalet kartımız geldi. Şöyle söyler: Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu ve kalpte tezatlık savaş gibidir dedi. Gayet açık iki yazı, iki mesaj geldi bizlere arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.